Lavantanın büyüleyici dünyasına yolculuk. Konya Karatay Lavanta Bahçeleri. Rüzgarla dans eden lavantaların mis kokusu. Konya Karatay Lavanta Bahçeleri ziyaretçilerini bu büyüleyici dünyanın kapısından içeri davet ediyor. Sadece bir çiçek tarlası değil, aynı zamanda muhteşem anıların filizlendiği özel bir mekan. Karatay Lavanta Bahçesi, Türkiye'nin en büyük tematik lavanta bahçesi unvanına sahip. 2019 yılında Karatay Belediyesi'nin girişimiyle Karaaslan Üzümcü Mahallesi'nde hobi bahçeleri ve bireysel piknik bahçelerinin hemen yanı başında faaliyet gösteren proje, 90 bin metrekarelik alanda 100 bin lavanta fidesinin toprakla buluşmasıyla başlıyor. Bugün toplamda 340 bin metrekarelik bir alana yayılan bahçede 300 binden fazla lavanta bulunuyor. Lavantaların en canlı olduğu Temmuz ve Ağustos aylarında Karatay Lavanta Bahçeleri ziyaretçi akınına uğruyor. Bahçenin hemen önünde yer alan standlardan da çeşitli lavanta ürünleri satın alınabiliyor. Hatta lavanta dondurmasının keyfine varabiliyorsunuz. Bu doğal güzellikleri paylaşmak için muhakkak gelen misafirlerimizi bizler de Karatay Lavanta Bahçelerine götürüyoruz. Bu arada hemen bahçenin karşısında Karatay Mevlana Gül Bahçesi var. Bu güzel bahçede ise 14 bin metrekarelik alana yayılan 50 bin adet ve 190 farklı türde gül bulunuyor. Bahçeyi gezmeyi ve bu güzellikler arasında fotoğraf çekmeyi unutmayın. Bu ziyaretinizden sonra da rotanızı Çatalhöyük Neolitik Antik Kenti'ne çevirmenizi tavsiye ediyor. Keyifli seyirler diliyorum.